Evet, insan yaratılış gayesi nedir? İnsan niçin yaratılmıştır? Nasıl yaratılmıştır üzerine duruyoruz da niçin yaratılmıştır? Yani yaratılış gayesi nedir? Vazifesi nedir? E hani yapan bilir, bilen konuşur kaidesince insanı yapan, yaratan Allah. O halde insanın niçin yaratıldığını da yine elbet o bilecektir. Şimdi bilgisayarı yapan biziz. Bakın, yani bu usta bunun niçin yapıldığını biliyor. Masayı yapan da masanın niçin yapıldığını biliyor. O halde insanı yapan da Allah, yaratan da Allah. Biz diyor insanları ve cinnileri bize ibadet etsinler diye yarattık. Demek ki işin temelinde Allah'a ibadet geliyor. Bununla alakalı bir hatıramı nakletmek isterim. Ee, Ziraat Fakültesi öğrencilerine botanik dersine giriyorum. Birinci sınıf öğrencileri. Beş şube var. altmışar kişiden üç yüz kişi. Kalabalık sınıf. iki saat üst üste ders. Ders arasında dedim ki, bak Allah insana çok büyük nimetler vermiş. Bunların kadir kıymetini bilmek lazım, şükrünü eda etmek lazım. Yoksa öbür alemde bunun hesabını vermek kolay olmaz dedim. Gençlerden birisi dedi ki, hocam dedi Allah bize ne verdi ki ne isteyecek dedi. Bunun Allah sana ne verecekti dedim. E dedi bak işte Sabancı'nın dedi, Koç'un katı var, yatı var, atı var neyse. E sana da verelim dedim. Üç katlı yüz elli metre üzerine dayalı döşeli sıfır daire. Üç kat. Kapıda da sıfır bir Mercedes. Onun anahtarı da üzerinde. İster misin? Tabii isterim dedi. Tamam. Aklını vereceksin, verelim dedim. Dedik olmaz. Peki dedim. O zaman Erzurum'da görev yapıyordum. Dedim Erzurum'u verelim. Dedi ki olmaz. <laughs> Peki bütün dünyayı verelim. Petrolüyle, demiriyle, kömürüyle, arsasıyla. Düşündü, düşündü dedi. Akılsız adam ne edecek dünyayı? Doğru, güzel. Peki dedim cenneti versek? <laughs> Biraz düşündü dedi ya akılsız adam ne edecek cennette? Dedim doğru. Bak şimdi aklı bir tarafa koyuyorsun. Dünyayı, bütün dünyanın içindekileri bir tarafa koyuyorsun. Cenneti de koyuyorsun, akıl ağır basıyor. Sendeki sermaye gördün mü dedim. Bak daha merak, endişe, korku, daha onları koymadık. Hayal, hafıza, korkuyu olmasa, alıverse Allah, Korkmuyorsun ya, üçüncü kattan yürürsün pencereden iki dakikada işin biter. Veya otoyolda etrafına bakmadan yürürsün, hiçbir şeyden korkmuyorsun ya. Araba gelir vurur, işin biter. Muhabbeti alıverse ne arkadaş edinebilirsin, ne aile kurabilirsin, ne iki kişiyle bir araya gelebilirsin. Bak. Sadece akıl demek ki bütün dünyadan ve cennetten de kıymetli. O halde bunu öyle bir yere vermeliyiz ki aklı. O akıl sermayesini kullanmakla elde edeceğimiz netice cennetten de kıymetli olmalı. İşte o Allah'ı bilmedir. Ubudiyettir, kulluktur. Dedim ki onlar mühendis olacaklar şimdi ziraat mühendisi. Dedim aleminde Allah yok, peygamber yok, namaz yok, niyaz yok. Efendim elli ton patatesle dedim bir ömrü verdin gitti. Her sene elli ton patatese. E bu sorulmayacak dedim ya, bu kadar sermaye sahibi, bu kadar sermaye size bize verilmişken bunun, bu sermayenin yerinde kullanılmış olması bize bir mesuliyet getirmiyor mu? Yani insanın aklı efendim iki tane fazla yumurta yemek için verilmezdi. Eğer insan dünyada sadece yemek ve iyi yaşamak için gönderilmiş olsaydı akla gerek yoktu dedim. O zaman koyun gibi olurdu mesela insan. E, karnı doydu mu dünyanın en mesut varlığı olurdu. Dedim şimdi koyunun önüne biraz ot atarsın, zevkle yer. Bak en mesut, en zevkli, en mesut varlığıdır o anda. Desen ki ona kulağına bak bir efendim senin çocuklar yolda trafik kazası geçirmiş, kuzu vefat etmiş senin evladın. Ne yapar? Yemeye devam eder. Hiç umurunda değil. Ama sen önüne dedim koydun pilavı, üzerinde de büyük bir kuzu getirdiler, kızartmışlar. İki lokma aldın, üçüncüsünde dediler ki sizin çocuklar kaza geçirmiş, işte birisi vefat etmiş. Ye bakayım göre seni. Yiyebilecek misin? Bak. İnsanda akıl var ya, geçmişten gelen elemler, istikbal endişeleri koymuyor ki insan dünyadan bir hakkın zevk alsın. Demek ki insan dünyayı iyi yaşamak, iyi giymek için değil. Ya işte o ayette belirtildiği gibi, Allah'ın bildirdiği gibi ahireti kazanmak için gönderilmiş insan. Dolayısıyla hesabını da demek ki buna göre yapmalı.